Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atabey. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ve yanında Oğuz var.
Merhaba arkadaşlar.
Zaten olmazsa olmazımız. <laughs> Video Oğuz olmazsa olmuyor. Neyse. Bugün ne yapacağız Clash Royale'de?
İki tane muhteşem sandığımız var.
Evet, biri Efsane sandık, zaten Clash Royale'in en iyi sandıklarından birisi. İkincisi de Mega Yıldırım sandığı. Şimdi e, ayrıca maçlar da yapacağız arkadaşlar. Şimdi Mega Yıldırım sandığı ben, Efsane sandığı Oğuz açacak. Önce Efsane'den mi başlayalım, Mega'dan mı? Mega Yıldırım'dan mı?
Ben efsaneden başlayayım.
Tamam. Efsanevi Oğuz, Mega'yı dediğim gibi ben açacağım.
Hı.
Şimdi e, arkadaşlar yorumlara yazın. Tahmininiz hangi efsanevi çıkar? Oğuzkan açacak. Şu an Oğuzkan veriyorum. Buyur aç.
Heyecanlıyım.
Evet.
Ne geliyor?
Bastı.
Ne geliyor?
Zıban büyülü okçu. Ama
Neden? Neden? Ve ama ikinci seviyeyi tarafından o.
aynen mantıklı. Mega Yıldırım'ı açıyoruz arkadaşlar.
Sekiz tane çarpma şeyimiz var.
Aynen, çarpma hakkımız var. Altın yedi bin altı yüz on tane, üç yüz on yedi tane muhafızlar. Havai fişek üç yüz otuz bir tane. Buradan sen gelmez artık.
Goblin kahvesi geldi.
otuz yedi goblin kafesi. kırk üç Valkür ki bu çok iyi oldu, Valkür'ü yükseltmeyi istiyordum. Savaş şifası seksen altı tane. Efsane geldi. Aynen zaten yüksek ihtimal efsane geliyor. Ben de çıldırıyorum. <laughs> Neyse. Evet, aynı seksen bastım. Hangi efsane?
Ne geliyor?
Zın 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 zın. Zıvan. Tomruk.
<laughs> Neden?
Neden? <laughs> Neyse, şimdi değiştirmek istediklerimi değiştireceğim.
S
Tomruk. Değiş.
Mega
Değiş.
bu değil. Olmaz.
Hmm, değiş.
Lan bir
Lan istediğimi ver bir kere de. Değiş. Bak hakkım bitiyor.
oh kılıcın
Kıvılcım değil de bir elektro istiyorum ben. Onu mu denesem? Deneyeyim değil mi?
şansını bir dene.
Zıbam. Gireceğiz. Zıbam. Lava.
Lan
Zıbam. Bu videoda ne çok zıbam dedim.
babi ne olur ne olur.
Son hakkı. Allahu Ekber. Lava. Ya yürü git ya. Abi ya.
Keşke basmasaydık ya.
Neyse. Şimdi biraz maç atacağım ben arkadaşlar. Şimdi şu altın sandığı.
Bir de bir şey bakacağım da.
Bak bakalım neye bakacaksın.
Ya açılmamış.
Açılmadı zaten. Keşke basmasaydım. Neyse. Savaşalım.
Yalnız.
Ben arkaya güzel bir müzik atarım arkadaşlar. Oyun seslerini şey. Oo, seslerine sıkıntı çıkıyor bende.
Yalnız sen kolay alırsın ha. Bak sekizinci level. Bir de gülüyor.
Aa, evet yani o da doğru.
Haydut on seviyelik.
Onun üstüne <laughs> yatarım ha.
<laughs> Ben iki dakika.
Hmm. Şu videoya en çok söylemeyi sevdiğim şey zıbam. Bu videoya niye ben bu kadar çok zıbam dedim acaba, onu da merak ediyorum. Hala. Keşke kıvılcımı değiştirmeyeydim. En azından yeni açılmış olur. Neyse. Kaderimiz böyleymiş. Ne yapalım?
Şuna vur.
O vurmaz biraz. Şöyle ben bir de o zaman binciyi yollayacağım. Destur.
Aaaa, yedi spamda on level ve böyle bir okullar yıllar bir şey yapayım.
O kaç etti ya? Bunu da yapıyorum evet. Vurma vurma vurma. Ah be. Aga be.
Hadi vurma ve tomruk attı üstüne de. Kalemizin küçük kalemizin sekiz yüz kırk altı can kaldı.
Ben sıkıntı olmaz zannederim. Olmasa bir destan daha var. <laughs>
Ne destesi?
Koç binciydi. Aynen.
Evet. O da arkasında Mega Türk'ün taktiği yapıyorlar. Tak.
Ya bunu oyunu bilenler yapar genellikle yani. Ya aşırı taktik taktik denecek bir şey değil.
O,
Cellat araya kaynadı. Yazık değil mi cellata?
ya.
Vicdansızlar.
Ya Mega Mega atladı ya, aklıma bir tane komedi şeyi geldi ya.
Ha biliyorum onu, ben de izledim. A Arkadaşlar megalar böyle ardı ardına atlıyorlar.
Megalar göbek tokuşturuyor resmen.
Böyle göbek tokuşturma oluyor.
<laughs> Sonra de vur, vuramıyorlar, sonra yine yapıyorlar aynısını.
Merak edenler için Clash Royale komik montaj. Hoppa.
Oh, ikisini aldı be.
Abi ne sandın? Yalnız bu adamın da sesi benden iyi gibi. sekiz level sekiz level da oynamayı bilenlerden.
Yani vaktiniz az kaldı. yirmi altı dakika.
O zaman ben de şuradan bir şansımı denerim. Büyük ihtimal iskelet atacak. Yes! Oyunun birinci kuralı adamı okuyabilmek. Satır gibi okuyorum adamı. Satır.
Tamam. Diğer kulisini iyi aldım. Oradan da oyalıyorlar daha.
Şöyle bence o üstümüze atlayabilir.
üç, iki, bir. Şimdi öl aynı ölüm.
Şimdi buyur bir de Valkür'le uğraş. Zıban.
Bir dakika dakika elli dört saniyem var. Bunu iyi yap. Şu an bir kulenin gitme gidebilir.
Şıkımı risk almazsam kaybederim.
Hadi oğlum. Hadi öl.
Vur binici kafaya.
Yeah. Kazandık.
I am the winner.
Evet arkadaşlar bu arada bir aynen sonraki lige geçeceğiz.
Aa, sonraki link.
Üçüncü mücadeleci. Tıtım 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 tıtım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Daha çok Ozkan'la video gelmesi için like atın.
Senin hesap güzelmiş ha.
Hı. Ayrıca like atmazsanız Oğuz ölür.
Yani beni arkadaşlar like atın, kanalıma abone olun.
<laughs> Klasik bir söz yani.
Adam sekiz level.
Bize bu video ezikler geliyor. Hepsini tokatlayacağım.
Yani kesinlikle bilmiyorsun sen de. Gözlerde sekiz level ve oduncu.
Hepinizi et gibi, Nusret'teki etler gibi tokatlayacağım.
Ana öfkelediler hepsi, öfkeleyecek hepsini.
Öfkelenmeyin, konuşarak halledebiliriz.
Öfkelendiler. Çadır çadır.
Evet, iğrenç espri. Video kapamayın.
İğrenç espriyle hayran kalmadılar.
Şöyle zıplatalım bir nevi. Hoppidi. Aferin.
Ya domuz beni spamladığımızda da farklı bir ses çıkartıyor neydi? Oraya diyordu.
Yok comparaba diyordu ben. Yok oraya aynen. Ben de niye ağzımla yapıyorsam şuraya koyarım.
Ya
Koymayacağım ama yaptım çünkü. Oo, bu adamın destesi biraz hızlıymış. Veya ben yanlış oynuyorum. Bakalım onu göreceğiz. Oo, çok vurdu, çok vurdu. Hepsinin vuruş, tüm vuruşlarının arasını seviyorum. Likmi şikami.
ödül almayı onu tutmaları lazım.
Aa, ucunda kaldı öbür şey. Ah be.
Lan bir kattı. Hayır hayır.
Ya hiçbir şey yapamaz o. Ve kuleyi yıkıyormuş.
Abi,
<laughs> Alırım boyumun ölçüsünü.
abi şimdi Clash Royale'de Maxlayacağın bir karakter var mı?
Hmm. Karakter değil de kart deniyor Osman. Neyse o mesela de. Ben şu an kartlar maxlamaya bakmıyorum. Arkadaşlar bu arada yakında size bir spoiler vereyim. Brawl Stars videoya gelecek kanala. Çok güzel Brawl Stars videomuz olacak.
Evet.
Hesapta bayağı bir max karakterim var. Hesap kendime bana ait. Bayağı güzel emeği kastım yani.
Tabi o eskiden benim hesaptı. Sen almıştın.
Eskiden senin hesap değildi. Benim telefonuma kurmuşsun. Sonra kendi hesabın oluyor değil mi? Hop. Ya bu tarz savunma mantığı yok. Vursun bırak. Vuramadı. İşte vur derim vurmaz. Şey oldu. <laughs> Sabah yatmaz akşam kalkmaz. Şöyle yapalım oraya da. Bu adamı G G. Bu adam bizi alır. Baba bu adam bizi alır. Hop. Oyunun saçmalığını yakaladım. Megan üstü atlayan Megan'ın üstüne Mega atlıyor. İnanılmaz saçma. Saçma.
Ok tam da kalbime girdi dostum. <laughs>
Ya neyse boşver. Hesap. Hesap senin aslında. Zaten bende de dokuz bin kupa var. Değil mi?
Hesap benimdi zaten. Benim telefonuma kurmuş arkadaşlar oyunu. Sonra diyor ki benim hesabım. O benim hesabım.
Neyse canın sağ olsun. Zaten eğer bir ay
Bu arada Oscar'ın da Brawl Stars hesabı var. O da dokuz bin kupa vardı. Benimki on beş bin kupaya yakın. Bir ara bayağı oynuyordum. Şöyle başlayalım.
ya ben karakter çıkarmak için bir ay bekledim, tamam mı?
Hmm.
O, o kaç kupalardaydı hatırlamıyorum. Benden altındaydı. Oynamaya oynamaya o benden üstün oldu.
O da ilginç bir şey. Şimdi neydi? Adam on iki level. Abi saygılar. Abi sen burada ne yapıyorsun?
Yani Brawl Stars'ta
Bu adam benim ezer de geçer bu adam beni. Şey gibi oldu, içeri duruyor. Ezer de geçer. Ah be, atmayayım ki. Neyse vuralım. on iki seviye falan da ben daha iyi şeyler bekliyordum. Neyse. Hayır mega. Devin kandırmacasına gelme. Gelme üstüme gelme.
abi mesela mi güzel mi çıkartıyor ben de eksik olan. Sadece bir nadir ha.
Oskan yeterince spoiler vermedin mi video ile alakalı?
Ha, doğru ya.
Hesap tanıtacağım, her şeyi söyledim, ben videoyu mu çek videoyu çekmeyeyim ben o zaman, boş ver.
Ya yok çek çek.
Şaka yapıyorum ya.
Neyse artık birazcık da birazcık da Clash Royale ile ilgili konuşacak olmaz mı?
Yalnız bu adamı tokatladık. Bayağı bak. O, bu arada arkadaşlar Oğuz'un Clash Royale hesabı yok, isterseniz sıfırdan on birinci on ikinci arenaya doğru yapabilirim. Oskan'la bir hesap açarız, ben kasarım sıfırdan on ikinci arenaya kadar. Tabi video like gelirse.
Ya arkadaşlar gözünüzü seveyim.
Bu video güzel bir like sayısı gelirse hem Brawl Stars videosu hem Oğuz'a bir Clash Royale hesabı açıp sıfırdan on ikiye doğru yapacağım.
Ve Marvel unutmadığımız zaman bir de Marvel
Marvel'ın videoları artık yeterli bence kanalda ya. Onu bir ara. Onu bir süre eline atmayacağım.
yaparız yaparız. Evet, sonra yaparız değil mi?
Evet bence de. Bam. Yalnız bu adam oyun saldı ya.
Niye senin? Ben
Oynamadı hiç.
bak taktik yapıyor ha. Çakal oluyor galiba.
Kim?
Bu. Ben böyle bir tane oyuncu görmüştüm, tamam mı? Sallıyor sonra atağa geçiyor böyle.
Ha, biliyorum onu. O tipler var ya. Bir tane de Koç Birinci destiyle oynayacağım.
Burada video kalsın mı Oskan sence?
Kalsın kalsın.
Şu an aldık da o tacı sana vereceksin.
Yani domuz, domuz bence şövalye itiyordu bir kere, gördün mü?
Hı. Bu arada bu arada arkadaşlar oyunda altın etkinliği var. Baya baya altın veriyor. yüz on K altın. Alamadım o efsanevileri.
Üzülme.
Gideceğim buradan alacağım. kırk bin altın verip. Ha varmış zaten. Bir gelsin elektromuz olsun ya. Bir yüzümüz gülsün.
Darla.
Benim de gülmek hakkım değil. Ben bu videoda niye böyleyim? Şuraya dört K altınım var. Neye bassam bir fıçıya basacağım ben ya.
Fıçı güçlüymüş la. dokuzuncu level.
Ben fıçıyı çok seviyorum. Şöyle desteğimde, desteğimde size hızlıca bir göstereyim.
En güçlü desen en güçlü.
Bu deste tamamen troll amaçlı. Arkadaşlar bir görevim vardı, onu yapma amaçlı kurmuştum. En çok bunu kullanıyordum eskiden. Şimdi bu. Şu anda bunu da çok az oynuyorum. Zaten yeni buldum.
Arkadaşlar bu arada bu iyileştirme miskin yerine geçti.
Aynen iyileştirirken de onu biliyorlardır bence.
Ben
Evet, lig maçı. Bu maç önemli bir. Bir üst lige çıkıp video kapatırsak çok hoş olur ve şeyi de stamleyeyim. Koç binici. Ben de hep binicilerle oynuyorum. Neyse. Neyse. Oynamasın, onu sonra çözeriz. Şöyle atıyorum bakalım. Adam alışkanlıkla mı oynayacak? Bak bekleyecek mi?
dokuz level, biz on level'ız.
Bekleyecek. İşini bilenlerden.
İşini bilenlerden bir tanesi çıktı.
This forever. Şöyle. Tamam ya, bu adam easy. Easy, bu adam bize çok bir şey yapamaz diye düşünüyorum.
Gelirse gelir ama sıkıntı yok baba.
O ne?
Ya nereye? Özcan Çavla bir tane bir tane kişiye baba diyordu böyle.
Ha. <laughs>
Ben de aklıma geliyordum.
Ah be, koç binici niye vuramadım? Ben de erken attım tomruğu. İskelet falan atar diye. Neyse. Hop. Ah be. Yemedi. Uf, ben buna ne atabilirim? Şuraya kule atabilirim. Cehennem kulesi. Hulululu. Megabi buraya gel abi.
Bir de özel.
Aga be, yanlış yaptım. Hayır, çok vuruyor.
Ay mega yapma yüzünü seveyim.
Zıval. Şu haydut da köprüden geçiyor falan. Fantastik adam. Karakter. Kadın. Hangisini dersiniz?
Şuraya anca yetişir bebek ejderha zaten. Ya niye benim rakiplerimde hep böyle cehennem kulesi, şu kulesi, bu kulesi? Aa aslında şu an aklıma geldi. Şeyi çarpmayla alabilirim oralara. Evet, şu an aklıma geldi. Mantıklı bir fikirdi. Ah be. Nasıl sonra? Bir dahaki atakta yanılmayacağım. Hop bıçtılar bir kere, o yeter zaten. Şöyle. Hoppa vurdum mu? Bir tane seksi hepsini vurdum mu? Şöyle bir gel. Ana kuleyi açar mı? Açamam. Neyse.
Kaç bin hesap.
Şey diyeyim mi? Ya şöyle bir sıfırlanabilir misin?
Vallahi niyeyse hep cehennem kulesi. Hep cehennem.
Eli dönüyor ki adamın yani. Ne yapayım? Adamın eli dönüyor. Ne yapabilirim ki?
Lan hem Mega hem Metro hem de Goblin kulesi.
Şöyle. Bir de... Ah be aga. Yarısı gidecek onların.
Aga.
Aa.
Adam tam ikisini istedi atlarını.
Değişik bir şey deneyelim o zaman. Şuradan tak kalkıyor. İmajı verip şuradan gitmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım. Tutar mı?
Aa, ne öyle? Başkası?
Hangisinden daha gitmek istersin? Koş Allah vere koş.
İlk, ilk at iksir var.
Vurduk vurduk. Kafayı vurduk. Kafayı gömçürdü. Yok bakımdan da. Ne yapacağız bu adamı? Çift yönlü saldırı tekniğini uygulayacağız. Ne yapalım? Hangi yönü tercih ederse şey gibi. Elektronum sen az duracağım.
Vallahi iskelet olsa bana kişi hatırlattı.
Şöyle. Tomruku da atacağım. Evet. Hayır.
Hayır.
Evet mi hayırmışım? Seçimini yap.
Hayır diyorum ben.
Şöyle bir gelsin.
Anne kulübenin çok az canı.
Desteği olabildiğince hızlı çevirmeye çalışıyorum.
Yalnız beraber kalacaksınız çünkü.
Yo bence kalmayacağız. Hop hatta şuraya tomruğumu yapıştırırım. Keyfime bak.
Oradan da adam mega attı.
Vuracak o yine de ama.
Yedi nasıl mı attı ya mı attı ne ya?
Hoppa. Şuraya şunu.
Adam sıkıntılı.
Şuraya şöyle. Oraya alamaz zaten. Zor. Ah ah geliyor, çok geliyor, çok geldi, çok geldi. Çok geldi. Elime ne geldiyse attım az önce ama.
Oh. Lan oradan da mega vuruyor ya. Vurma kaç.
Bu şeyin beraber harbiden beraber çıkıyor.
Demiştim.
Demiştim demeyin ne kadar tıt çat.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır.
Evet.
Ha bu yeni güncelleme canlarla. Ah be o kazandı. Ben bunu hep unutuyorum.
Ee,
Neyse. Artık Clash Royale beraber diye bir şey yok. İlla biri kazanacak. Yani diyor ya Rome ya Mero.
ya.
Neyse. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere ve bay bay.